Hadi bakalım. Yani neredeyse geldik. Anne ama çok merak ediyorum. Ben de merak ediyorum. Kızım hiç gelmedim ki ben de. Anne emin misin? Ben dizaynını görmedim. Tamam tamam. Hadi in. İn oğlum. Tekneyi de kapatalım şimdi. Boşa elektrik yemesin. Anne bak tatile geldik hala cimrisin. Canım benim tatile gelmedik. Nereye geldik o zaman? Anneciğim biz <clears throat> sadece sahil villamıza bakıp ondan sonra defolup gideceğiz buradan. Ama şöyle ki 20 Haziran'da buraya tekrar geleceğiz. Okulların kapandığı gün. Evet. Ayrıca 20 Haziran'dan sonra yani atabildiğim her gün video atacağım. İyi. Ne yapayım? Öf sus be. Ay kayıt başlamış. Niye söylemiyorsun? Bari saçımı düzgün yapardım. Üf, inin inin. Şimdi sizinle uğraşamam. <clears throat> Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sahil villamı tanıtacağım size. Şöyle ki ben 20 Haziran'dan sonra hani okullar da var 20 Haziran'dan önce ama 20 Haziran'dan sonra zaten yapacak hiçbir şey olmuyor. Bu yüzden ben de daha sık video atmaya çalışacağım. Neyse lafı çok uzatmadan videomuza hemen geçelim. Şöyle ki, ay ne şöyle ki lan. <clears throat> Şimdi size tanıtayım burayı. Burada kum var. Kum şeyi. Kumdan kale. Ha. Yes, çok güzel. Biz bunu bozarız ha. Harbiden bu bozmak için buraya gelmiş. Makine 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 sus makine lütfen. Burada kova kürek falan var. Can simidi gebermemek için. Bu arada arkadaşlar ben size şöyle bir olay şey yaptım. Olay yaşadım bugün. Şimdi şöyle ki hatta hemen göstereyim. Bir dakika kendimizi bir alalım. Şimdi bakın çıkıyorum. Şimdi bir dakika bekle. Heh, müziğini kapattım. Şimdi arkadaşlar buradan evi silelim hemen bir. Sildik. Allah'ım lütfen makine bir susar mısın ya? Şimdi bakın. Şuradan hemen şey bulalım. Sahil villasını bulalım. Hı, bakın. Seçtim. Bak ya kendimiz dekore edeceğiz ya da oynatmaya hazır. Oynamaya hazır pardon. Ben oynamaya hazır dedim. Hani kendisi dayalı döşeli geliyor. Yani bunları ben dekore etmedim. Oynamaya hazır diyerek dayalı döşeli oldu bu. Tekrar gidelim şimdi. Bu arada arkadaşlar <clears throat> bazı kişiler bana şey demişti. Senin videolarına neden Mert yok? Çünkü biz onu boşandık. Allah'ın belası pislik. Her neyse.
Böyle oturduğumuz yer var. İyi ısınalım diye bunları koymuşlar yani. Ondan sonra burada küçük bir çardak gibi bir şey diyebiliriz. Çardak daha doğrusu. Böyle komodinimiz var. Komodini açalım. Yokmuş hiçbir şeyde. Allah. Ya Allah'ım lütfen çikolata koysalardı bari. Kızım sus. Hadi. Haydi asansöre. Allah bir kere de benim kucağıma. Tamam oğlum sen gel. Ağlama Sude. Ne ağlayacağım be ben. Geldik. Şimdi şöyle göstereyim. Burası da arkadaşlar dedikodu odası gibi bir şey. Benim kankam da gelecek buraya yani. Benim kankamla burada çok fena dedikodular yapacağız. Allah sizin kahretsin gerçekten. Çünkü hani dolaba bari bir şey koyun. Uy çok güzel. Kafayı yiyeceğim. Burası oturma odamız. Bir balkonumuz var. Baksanıza aşırı büyük. Şimdi kapatalım bir. Çok kötü. Böyle kalsınlar bence. Onigiri var. Anne onigiri. Yersin kızım sonra. Bunlar çok saçma bir şekilde masa almışlar. Çünkü biz sonuçta 3 kişiyiz. Ama olsun yani. Güzel yemekler koymuşlar. Şu yukarı biz de bir şey koyabiliriz. Çünkü hani eşit dursun diye. Lan fırında şeyin ne işi var? Çok saçma. Buzdolabında hiçbir şey yok. Şu ışıkları yukarı kaldırırız. Çünkü olmuyor yani, kötü duruyor. Biz bir şu ışıkları halledelim de bekleyin. Arkadaşlar buralara koyduk ki hani daha şey olsun diye, güzel olsun diye. Çünkü hani böyle bir şey almak isterken hani alamıyoruz o yüzden. Bunları biz hangi zıkkıma koyacağız? Tabii ki bu zıkkıma koyacağız. Radyomuz var. Böyle çekmecelerimiz var. Pankek falan koymuşlar. Allah razı olsun yani. Yazın var ya bomba gibi bir videolar gelecek. Aklımda çok kurnaz videolar var ama hani siz de fikir verin bana Allah rızası için. Her neyse şimdi 3. kata. Geldik. Anne bura ne? Burası aktivite odası veyahut da gözlemleme odası gibi bir şey. Böyle burada işte o şekilde falan böyle bir odamız var. <coughs> Helal helal. Burada benim yatak odam var. Çift kişilik. Bu arada burada anahtarımızı alalım. Heh. Tut oğlum. Lan. Heh, kapatalım bir bunu. Burada çok güzel bir şeyimiz var. Adını unuttum. Güzel bir şekilde yani camdan şey seyredebiliriz. Burada lavabomuz var. Bakayım içinde bir şey var mı? İçindekileri biz koyacağız.
Anne yani sana abartma. Biz onlar mı koyacaktı? Koysalardı. <laughs> Neyse. Böyle çocukların odası. Biz bu beşiği atmamış mıydık? Ve biz bu beşiği atmıştık arkadaşlar. Bir de şu iki, bir de şurada bir tane beşik vardı. Ha, şu iki beşiği atmıştık. Ve burayı da kendimiz dizayn edeceğiz. Burayı pek beğenmedik. O yüzden orayı kendimiz dizayn edeceğiz. Bir dakika bir şeye inelim de biz bir. Size de şeyi göstereyim. Bodrum kat gibi bir yer vardı. Orayı göstereyim. Heh, tamam. Tekneyi alalım. Ne oldu lan? Geldik. Şimdi indik ya. Ver oğlum. Anahtarla açalım. Anahtar nereye gitti lan? Ha, içi de böyle, tamam. İçinde de böyle şeyler varmış. Bu anahtarı ben dışarı koyayım. Kapatalım. Kilitledim. Burada kalsın şimdilik. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bana abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.